Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasaklı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi evim boş ver. Siz benim Türkiye'de ev, gibi Bu kaçan ev kardeşim, hayır. Bunu bu utanmadınız. Bu sıkılmadınız. bu mi? ev nasıl, bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bugün Bugün bana bak. parça burada, parça burada, Hadi parça yaparım. parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi olacak. Hadi bakayım. Başta sen yap. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? He. Ananın, ananın, sen koyalım. Sen koyalım. Sen, Senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orası çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu çocuğu.